arkadaşlar bugün benim yanımda benim Çınar benim ve Ömer bir de Zeynep var. Benim Onlarla benim beraber benim. bugün kar topu savaşı yapacağız. Hazır. Anne. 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 Anneciğim. Ben bu bunu bir tane alayım. Oo kocaman. Ben de <gülüyor> <Tabii>. <gülüyor> Hadi şimdi bir kardan adam yapalım. Ne oldu Ömer? İyi misin? Kafasına kar geldi. Hadi artık çocuklar. Günün kardan adamı geliyor. Şimdi minik yuvarlak yapıp çevireceğiz. Ben <laughs> de tamam, ne yapacağım? Tamam. tamam öyle dur artık kardan, de adamı devam kardan. kardan adamı. Hadi tamam tamam kardan. Şuraya kardan adamı koy. karattı. Evet, Dur Havuç. Evet yıkmışlarsın kardan adamınızı. Ömer yıktı. Aferin. O yıktı. Ben de sizin olduğunu. Bilmiyorum. Kapatayım mı? Şey, hayır. Ay yeter artık. Hadi iki buçuk dakika oldu. Ve elim de dondu. Arkadaşlar yerde kar yok. Pamuk gibi bir şey var. Bakın. Bak şöyle böyle. Ah! Kabaşına geldi. Hadi.